Sporx. Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu ve Marcão kararı. Galatasaray'da Kerem ve Marcão kararı. Galatasaray yönetimi, Avrupa Ligi E grubundan namağlup lider çıkan takımın bu başarısında büyük payları olan ve ara transferde Avrupa'dan teklif almalarına kesin gözüyle bakılan Marcão ve Kerem Aktürkoğlu için izleyeceği yol haritasını belirledi. Hürriyet. Satılmayacaklar. Bu konuda teknik direktör Fatih Terim'le aynı görüşte olan sarı kırmızılı yönetim, astronomik bir teklif gelmediği takdirde iki futbolcuyu da sezon sonuna dek satmama kararı aldı. Hedef Avrupa Şampiyonluğu. Galatasaray, Marcão ve Kerem'i takımda tutmakla kalmayıp, Ocak ayında transfer yaparak Avrupa Ligi'nde şampiyonluğa oynamayı hedefliyor. Scoutları büyüledi. Transferin gözdeleri haline gelen iki futbolcudan Marcao'nun son Lazio maçında sergilediği performans, kendisini izlemeye gelen Roma ve Napoli scoutlarını adeta büyüledi. Maçın adamı oldu. Karşılaşmada girdiği on dört ikili mücadelenin on üçünü kazanan Brezilyalı stoper, UEFA tarafından maçın adamı seçildi. Sporx. Fatih Terim. Toparlanacağız, neler olacağını göreceğiz. Rota yeniden Süper Lig. Perşembe gecesi Lazio ile deplasmanda berabere kalan ve Avrupa Ligi E grubundan namağlup lider olarak çıkan Galatasaray, rotayı yeniden Süper Lig'e çevirdi. İtalya'dan sabaha karşı dönen ve önceki günü dinlenerek geçiren Sarı Kırmızılılar, dün yapılan tek idmanla Sivasspor maçı hazırlıklarını tamamladı. Tek idmana çıktı. Zorlu deplasman için tek idmanla Sivas'ta kampa girecek olan Galatasaray'da, teknik direktör Fatih Terim'in kısa bir taktik toplantısı yaptığı öğrenildi. Tecrübeli hocanın bu toplantıda, özellikle Sivas'ın duran toplardaki etkinliğine dikkat çektiği ve bu yönde bir çalışma yaptırdığı belirtildi. Ligde de toparlanacağız. Avrupa'da elde ettikleri başarıdan dolayı oyuncularını tebrik eden Terim, artık ligde de toparlanmak zorundayız, derken, Sivasspor karşısında topun sürekli kendilerinde kalmasını istedi ve pas oyunu oynayacaklarını söyledi. Ligde hiçbir şey bitmiş değil. Mart ayına kadar önlerinde Avrupa Kupası maçı olmadığını da hatırlatan Fatih Hoca, dinlenmeye ve eksiklerimizi gidermeye artık daha fazla vaktimiz olacak. Ligde de hiçbir şey bitmiş değil. Biz işimizi yapıp, kazanmaya başlamak zorundayız. Sonra neler olacağını göreceğiz, ifadelerini kullandı. Fatih Hoca yine tribünde. Fenerbahçe derbisi sonrasında P F D K'dan ağır bir ceza alan Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim, Sivasspor deplasmanını da tribünden izleyecek. Tecrübeli hocanın yokluğunda kulübede yine Selçuk İnan ve Necati Ateş ikilisi yer alacak. Terim'in cezası ligde ilk yarının bitimiyle sona erecek. Fatih Hoca, ikinci yarının ilk sınavı olan Giresunspor maçıyla ligde kulübedeki yerine dönecek. Fanatik, Metin Karabaş.
Fanatik. Sivasspor Galatasaray maçı istatistikleri. Süper Lig'in on altıncı haftasında Galatasaray, yarın saat on sekiz sıfır sıfırda deplasmanda D G Sivasspor ile karşılaşacak. Ligde geride kalan haftalarda Sarı Kırmızılılar, altı galibiyet, beş beraberlik ve dört mağlubiyetle aldığı yirmi üç puanla yedinci sırada bulunuyor. Kırmızı Beyazlılar ise dört galibiyet, yedi beraberlik ve dört mağlubiyet sonucunda topladığı on dokuz puanla ve averajla on ikinci sırada yer alıyor. otuz birinci randevu. Sivasspor ile Galatasaray, Süper Lig'de bugüne kadar otuz kez kozlarını paylaştı. Söz konusu müsabakalarda Sarı Kırmızılılar on dokuz kez sahadan galip ayrılırken, beş kez de Kırmızı Beyazlılar rakibini mağlup etmeyi başardı. altı maçta ise kazanan çıkmadı. Lig maçlarında Aslan'ın altmış altı golüne, Yiğidolar otuz dokuz golle karşılık verdi. Geçtiğimiz sezon ligin ilk yarısında Sivas'ta oynanan karşılaşmayı Galatasaray, iki birlik skorla kazanırken, İstanbul'daki müsabaka iki iki sonuçlanmıştı. dört maçtır kazanamıyor. Süper Lig'de son olarak Gaziantep F K'yi mağlup eden Galatasaray daha sonra oynadığı dört maçta üç puan alamadı. Sarı Kırmızılılar bu süreçte Fenerbahçe'ye mağlup olurken, Fatih Karagümrük, Yeni Malatyaspor ve Altay ile de berabere kaldı. Hafta içinde Lazio deplasmanından bir puan alarak UEFA Avrupa Ligi'nde grubu namağlup lider tamamlayan Galatasaray, Sivasspor deplasmanından alacağı üç puanla Süper Lig'de de üst sıralara çıkmak istiyor. Deplasman karnesi. Galatasaray, Süper Lig'de bu sezon deplasmanda sekiz maça çıktı. Bu karşılaşmalarda Sarı Kırmızılılar iki galibiyet, dört beraberlik ve iki beraberlikle on puan aldı. Aslan geride kalan sekiz maçta on bir gol atarken, kalesinde on iki gol gördü. Cimbom Lig'de dış sahada en son Yeni Malatyaspor ile karşılaştı ve iki iki berabere kaldı. dört futbolcu sarı kart sınırında. Galatasaray'da Sivasspor maçı öncesinde dört futbolcu sarı kart sınırında bulunuyor. Sarı Kırmızılılarda Fernando Muslera, Berkan Kutlu, Victor Nelsson ile Taylan Antalyalı, mücadelede sarı kart görmeleri halinde Başakşehir karşılaşmasında görev alamayacak. Koronavirüs testi pozitif çıkan Alexandru Cicaldau ile sakatlığı bulunan Sacha Boey de maçın kadrosunda olmayacak. Lazio karşılaşmasında ısınma bölümünde sol kasık adale grubunda ağrı hissederek ısınmayı yarıda bırakan Brezilyalı futbolcu Marcão, soyunma odasında yapılan tedavi sonrası karşılaşmada doksan dakika görev almıştı. Müsabakanın ardından tedavisine başlanan Marcão'nun, Sivasspor maçında forma giyip giymeyeceğinin kararı risk, analiz karşılaştırılmasına göre verilecek. Ümit Öztürk düdük çalacak. Sivasspor ile Galatasaray karşılaşmasını hakem Ümit Öztürk yönetecek. Öztürk'ün yardımcılıklarını Kerem Ersoy ile Samet Çiçek yapacak. Maçın dördüncü hakemi ise Bülent Birincioğlu olacak. Oğuzhan Ort, İstanbul, İHA. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.